Artçı depremlerin iki yıl daha devam edeceğini belirten Jeoloji Mühendisleri Adana Şube Başkanı Tatar, Pazarcık'taki deprem beş yüz yıl, Elbistan'daki ise bin yılda olmuştur. Adana'da büyük bir deprem üretecek tespit edilmiş bir fay hattı yoktur dedi.
Bu depremler tabii olmaya devam edecektir. Neden derseniz e, yaklaşık bir buçuk iki yıl da yakın devam edecek artçıların devam ettiği tamamen stabil hale gelmesi için. Tabii bu deprem e, tekrar periyotlarına bakacak olursak mesela Maraş, Pazarcık'ta olan deprem beş yüz yılda bir, işte Elbistan'da Ekinözü'nde olan deprem bin yıl gibi bir periyotta Adana'yı etkiler mi? Etkilediğini de gördük. Ee, ama Adana'da tabii söylenen gibi Adana'da büyük bir deprem bekleniyor mu, beklenmiyor mu diye bize de aynı sorular geliyor. Adana'da e, büyük bir deprem üretecek tespit edilmiş bir fay yok. En fazla işte doksan sekiz yılında Ceyhan, e, da merkezi Ceyhan olan bir deprem oldu. altı nokta üçtü. Tabii e, bunun e, tarihsel sürece bakarsak altı ve buçuk üzerinde bir depreme rastlamıyoruz. Demek ki burada e, yedi civarında, yedi ve daha üzeri civarında deprem üretecek büyük bir daha fay tespit edilemedi. Edilmiş bir fay yok, onu söylemek isterim.
Peki bazı yer bilimciler büyük bir deprem beklentisi içerisinde Adana'da, bazıları da olmaz diyor.
Şöyle, ben olmaz taraftarıyım, tarafındayım. Neden derseniz demin de bahsettim. Tabii ki e, Hatay'da yedi nokta sekiz arkasından altı nokta dört oldu. E şey, Ölüdeniz'e doğru, işte güneye doğru e, orada işte denizde olan bir e, deprem Adana'yı, Akdeniz'de olan bir deprem Adana'yı etkileyecektir. altı nokta dördü de hissettik tabii ama Allah'a şükür yıkım ve can kaybı olmadı. Ama yedi nokta dörtte işte dediğim gibi on bir ili ve Suriye'de dahil birçok alanı etkiledi. Yani böyle, e, ne, uzun süredir böyle bir büyük deprem olmamıştı. E, bir de hareket e, beş yüz kilometre bir hareket alan kırılınca deprem, bir de sığ olduğu için e, sığ depremlerde yedi kilometre derinlikte sığ depremlerde çevresini yıkar yüzeyde. Daha sonra işte e, ta Adana'ya ve Kuzey Adana'da da yıkımlara neden oldu. Seyhan'da da oldu yıkımlar. Deprem olacak yerler belli zaten. Bilim insanları çalışmışlar, diri fay haritasını çıkartmışlar. Bu diri fay haritasını yayınlamışlar. Nerede deprem olacağını biliyorlar. Ama ne zaman olacağını bilmek mümkün değil tabii bugünkü teknolojiye göre.
Fosiller.